Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Pınar Labne ile muhteşem tarifler yapmaya devam ediyoruz. Sebzeli terin yapacağız.
Terin. Evet, labneli sebzeli terin tarifimiz. Patates kullanıyoruz. Haşlanmış patatesleri küçük küçük doğruyoruz. Havuçlarımı küçük küçük doğradım, haşladım. Bezelyem konserve. Bademlerimizi sıcak suya koyarak kabuklarını soyduk. Bir avuç kadar bademi de ben içine lezzet vermesi için, koyması için rendeden geçirdim. Süzme yoğurdumuz var. Bir kase süzme yoğurdumuz var.
Süzme yoğurdu kullanacağız. Elbette ki Pınar Labne'miz var.
Evet, yoğurdu tatlandırmak için Pınar labnemiz var. Patatesten başlıyorum. Önce patatesi koyuyorum. Havuçumu koyuyorum.
Pekala.
Bezelyeyi koyuyorum.
Şu renklere bak, yeşil, kavun içi, sarı.
Evet.
Göze hitap etmesi çok önemli.
Evet, bademlerimi de koyabilirim.
Pekala.
Biraz karabiber koyabilirim. Labne peynirden 2 kaşık ayırarak koyacağım.
Evet, Pınar Labne hem kıvam katacak.
Tamam, bunu da üzerine kullanacağız. Koyarken en dikkat edilmesi gereken şuraya dizdiğimiz bademleri bozmadan üstüne yumuşakça koymak.
Güzel. Ben o zaman
Şimdi üzerine birazcık yağ döküp birazcık renk vermesi için üstüne çok yakışacak çünkü.
toz biber çok güzel renk verir.
Yoğurdumuzun içine ayırdığımız 2 kaşık labne peynirimizi koyacağız.
Peki, Pınar Labne'yi koyduk.
Şöyle döküyorum. İçine de bunun bir tane sarımsak rendeledim. Teşekkür ederim.
O zaman ben bir taraftan kapatıyorum. Evet. Son derece lezzetli, harika oldu bu. Efendim elinize sağlık. Nefis bir Pınar Labneli sebzeli terin hazırladınız bize.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.